Kurtarma çalışmalarında bir durağa daha gidelim. Dost ve kardeş Azerbaycan, Türkiye'nin acı gününde ilk yardıma gelen ekip oldu. En kalabalık arama kurtarma ekibini yolladı. Askeri sağlık personeli ve tam teşekküllü Sahra Hastanesi de gönderdi.
Evet, bina yıkılıyor şu anda. Bir bina daha yıkıldı, evet, yan tarafında.
dokuz saat arayla meydana gelen depremler Türkiye'nin yüreğini dağladı. İlk yardım elini kardeş ülke Azerbaycan uzattı. Türkiye ile tek yürek olan Azerbaycan, yüzlerce kişilik arama kurtarma ekibinin yanı sıra sağlık personeli, Sahra Hastanesi ve çok sayıda yardım malzemesi gönderdi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in talimatıyla deneyimli bir arama kurtarma ekibi depremden sadece saatler sonra afet bölgesine ulaştı. dört yüzden fazla kişiden oluşan ekip yurt dışından gelen en kalabalık yardım timi. Kahramanmaraş'ta arama kurtarma çalışmalarına destek veriyorlar. Azerbaycan Savunma Bakanlığı da devreye girdi. yirmi kişilik askeri sağlık personeli gönderildi. Bakü'den iki uçak daha havalandı. Biri tam teşekküllü Sahra Hastanesi taşıyor. Hastanede laboratuvar, ameliyathane ve yoğun bakım üniteleri var. Ağır yaralıların ameliyat ve tedavisi burada sağlanabilecek. Diğer uçakta çadır, yatak ve ısıtıcı gibi yardım malzemeleri getirecek.